Arkadaşlar hepinize selamlar, BerkaProd'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Unity C Sharp derslerinin yedinci bölümüne geçiş yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden derse geçelim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Öncelikle arkadaşlar bu dersimizde dizileri işleyeceğiz. İsterseniz yeni bir script folder'ı açaraktan dersimize başlayalım. Şu şekilde ders yediyi oluşturuyorum. İçerisinde yeni bir script oluşturup bunun adını da diziler adını vererek scriptimi açıyorum. Script'im açılar, açılırken <laughs> açılırken sizlere dizilerden bahsedeyim. Diziler birden çok değişkeni bir arada tutmanızı sağlayan birimler aslında. Gayet kullanışlılar ve çok basit kullanımları da var. Ben size ana kullanımını ve nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Şimdi script'imi bir tertemiz hale getirdikten sonra bir start içerisinde çalışalım. Şimdi bir array'i tanımlamak nasıl olur? Array nedir? Ee, daha doğrusu dizi nedir? Dizi az önce de söylemiş olduğum gibi bir değişken türünden birden fazla e, değişkeni bir arada tutmamızı sağlıyor. Mesela hadi gelin bir dizi oluşturalım. Integer diyorum. Ben bir integer dizisi oluşturacağım. Köşeli parantezlerimi açıyorum. Ardından bu oluşturacağım değişkene isim vereceğim. Örneğin doğal sayılar. Ardından eşittir yeni integer, yeni bir köşeli parantez açtıktan sonra bu e, yeni oluşturduğum dizinin kaç elemanlı olacağını bu ikinci köşeli parantezin içerisine yazmam gerekiyor. Bildiğimiz on farklı doğal sayı var biliyorsunuz. Ama ben buraya dokuz demem gerekiyor. Çünkü yazılımla az da olsa haşır neşir olan biri sayıların e, sıfırdan başlayıp almamız gerektiğini biliyordur. Çünkü kodda böyle işlemiyor arkadaşlar. Birden başlamıyor biliyorsunuz. Şimdi ben burada bir dizi tanımladım. Bu diziyi neden böyle tanımladım? Dizilerde arkadaşlar en başta dizinin değişken türü yazılır. Bir köşeli parantez açılır ki bunun bir dizi olduğu belli olsun. Ben bu köşeli parantezi yazmazsam aynı bir değişken oluşturur gibi olur. Fakat köşeli parantez koyarsam bunun bir değiş-, e, dizi olduğunu koda söylemiş olurum, bilgisayara söylemiş olurum. Bundan sonra eşittir diyoruz. Çünkü bu dizinin kaç elemanlı olduğunu da tanımlamamız gerekiyor. Dedim ki e, new integer dokuz, yani dokuz elemanlı bir dizi oluşturacağım dedim ben bilgisayara. Bunu oluşturduktan sonra ne yapabilirim? Bunun içerisine şu şekilde e, doğal sayılar Tabii. Neden olmuyor şu an? Hı, oluyormuş, tamam. Doğal sayılar sıfır derim eşittir bir. Ben şu an ne yaptım? Bir saniye, neden hata veriyor? Geçerli bağlantı yok. Hayır var. Ee, bu Visual Studio Code'un hatası. Mesela şimdi bu script'i kapatacağım. Eğer Visual Studio Code kullanıyorsanız size de göstermiş olayım. Bakın script'i geri açtığımda sorun olmadığını göreceksiniz. Bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Visual Studio Code arada bunu yapıyor. Eğer siz de Visual Studio Code kullanıyorsanız hata olursa bilin ki kapatıp açmanız gerekiyor olabilir. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi doğal sayılar sıfır eşittir bir dediğim zaman bu dizinin sıfırıncı elemanına bir atamış oluyorum. Tabii doğal sayıların sıfırdan başladığını unutmayalım. sıfıra sıfır atadım. Ben bu şekilde doğal sayılar bir eşittir bir de diyebilirim. Peki ben bunları nasıl e, yazdıracağım ekrana, nasıl çağıracağım? Debug nokta yine klasik konsola yazma kodumuz. Ardından bunun içerisine doğal sayılar köşeli parantez hangi elemanını çağırmak istiyorsam onu yazıyorum. biri çağırdım. Şimdi ben bunu böyle kaydettiğim zaman Unity'ye gelelim. Script worker'ımın içerisinde bu script'i veriyorum. Ve oyunumu çalıştırıyorum. Ne olması gerekiyor? Şimdi kodu geçip bakalım. Doğal sayılar şu an Unity'de kod çalıştı. Fakat konsolda ne yazdığını gelin birlikte bir düşünüp bakalım. Bir dizi oluşturdum dokuz elemanlı. Ben bu dizinin sıfırıncı elemanına sıfır, birinci elemanına bir verdim ve ekrana birinci elemanı yazmasını, yani bir değerini yazmasını istedim. Ben bu biri burada on yapsam ekranda on yazacaktı. bir verdiğim için konsolda bir yazıyor. Ben bunu temizliyorum, kodu durduruyorum ve birinci elemana on veriyorum. Tekrar kontrol S ile script'i kaydedip tekrardan oyunumu başlatıyorum. Bakalım konsolda bu sefer ne yazacak? Tabii ki on yazacak arkadaşlar. Şimdi diziler bu şekilde karışık gelmiş olabilir size. Zaten bizim böyle kullanmamamız gerekiyor. Bakın şimdi size farklı bir dizi tanımlama türü göstereceğim. Diyoruz ki integer veya string de olabilir. Hadi bu sefer string yapalım. Bir e, yazı dizisi oluşturalım. Dizi olduğunu belirtmek için köşeli parantezimi açtıktan sonra bu diziye atıyorum sınıftaki öğrenciler yazalım şu şekilde. Bu diziyi oluşturdum şu an. Eşittir diyorum. Süslü parantezler açacağım.
Şu şekilde. Ve sonuna da noktalı virgül koyacağım. Bakın bu çok daha basit bir dizi tanımlama yoludur. Üsttekine baktığınızda e, alttakine nazaran üstteki çok daha karışık geliyor olabilir gözünüze ilk kez gördüğünüz için. Peki neden bu şekilde basit bir tanımlama yolu varken, bu arada şunu da göstereyim. Bakın ben burada dizinin kaç elemanlı olduğunu bilgisayara söylemedim. Burada ne yapacağım? Süslü parantezlerin içerisine değişkenlerimi yazacağım. Örneğin Görkem, ee, ne yazabilirim? Yusuf. Tabi bunları çift tırnak içerisinde yazmayı unutmayalım. Görkem, Yusuf, Ahmet, virgül koyuyorum aralarına dikkat ederseniz. Mustafa, Melisa. Şimdi beş adet gördüğünüz üzere isim yazdım ben buraya. Ee, dizinin kaç elemanlı olduğunu söylemedim ama dizinin elemanlarını yazdım buraya. Şimdi bilgisayar diyor ki bana, sen bu şekilde tanımlayacaksan benim için dizinin kaç elemanlı olduğunu söylemene gerek yok. Yumuşak parantezlerin arasında yazdıklarının arasındaki virgüllerden ben oluşturduğum dizinin kaç elemanlı olduğunu anlayabiliyorum diyor. Yani şu an benim beş farklı elemanı olan bir dizim var. Bilgisayar bu dizinin eleman sayısını kendisi otomatik algılıyor. Peki tekrar gelelim aynı konuya. Böyle kolay bir tanım yolu varken neden üstteki gibi karışık bir yolda mevcut? Bunun nedeni C Sharp'ın sadece Unity'de e, oyun yapmak için kullanılan bir kod olmaması. Bir makine programlamada da kullanılabilir. Bir robot kodu yazarken de kullanılabilir. Çok evrensel bir e, yazılım dili C Sharp. Bu tür kullanımlar da gerektiği zaman kullanılması gerekebiliyor. Elverişli oluyor. Fakat biz oyun tasarlarken bu kullanım şeklini kullanacağız arkadaşlar. Çünkü bu kullanım şekli çok daha basit ve çok daha oyun tasarlamaya hitap eden bir şekil. Mesela ben buraya yeni bir dizi tanımlayayım. Diyeyim ki integer e, köşeli parantezlerim. Ardından ne diyebilirim buraya? Bu arada mikrofona vurdum. Umarım kötü bir ses gelmemiştir. Integer dedikten sonra buraya ne diyelim? Ee, bir sayı dizisini oyunda ne olarak kullanırız? Açıkçası hiç de aklıma gelmedi şu an ama item sayısı diyelim. Atıyorum bir envanter oluşturuyorsanız bu sizin bayağı işinize yarayacaktır. Birinci envanterde atıyorum e, elma var. Kaç elma olduğunu buraya yazacağız. üç elma. İkinci envanter bölümünde atıyorum on sekiz tane ekmek. Üçüncü envanter bölümünde ne olabilir? Bir tane kılıç.
Bunu yazdığımız zaman noktalı virgülle kapattığımızda burada yazdığımız değişken sayısını bilgisayar otomatikman bu dizinin kaç elemanlı olduğunu anlayıp bu diziye bu mesajı veriyor. Bu şekilde diziler tanımlanabilir arkadaşlar. Dizilerin amacı tamamen birden fazla değişkeni bir arada tutabilmek, yani fazla kod yazmaktan kaçınmak. Atıyorum benim bir sınıf listesi oluştururken isimlere ihtiyacım var. Ben ne yapacağım bunu sağlayabilmek için? String diyeceğim. Buraya e, isim bir diyeceğim, eşittir Görkem. Ondan sonra isim iki için tekrar bir daha, bir daha, bir daha. İşte bunu engelleyen olay bizim dizilerimiz, array'lerimiz. Ben on kişilik bir sınıf düzeni hazırlamak istiyorsam bu şekilde tek tek tanımlamam da gelirim derim string köşeli parantez e, sınıf listesi eşittir e, süslü parantezlerim ve süslü parantezlerin içinde de bütün isimler. Görkem yine aynı şekilde. Ondan sonra Mustafa. Buraya bütün isimlerimi gönlümden geldiğince yazabilirim. Sonuç olarak bilgisayar bu isimlerin hepsini otomatikman koda atıyor zaten. beş tane yazdım. Peki ben bunları nasıl çağıracağım? Tekrar gelelim o konuya. Diyelim ki debug log listedeki üçüncü kişiyi çağırmak istiyorum. Sınıftaki, yani sınıf listesi üç. Üçüncü sıradaki arkadaş. Artık her kimse. Kim bir bakalım. Görkem sıfır, Mustafa bir, Melisa iki, Ali üç. üç numaralı arkadaş Ali olduğu için ekrana Ali'nin adı yazacaktır. Bakalım. Gördüğünüz üzere Ali burada çıktı. Peki ben şöyle bir şey yapmak istersem, e, listedekilerin hepsini kısa bir şekilde yazmak istersem, bu sefer öbür derste işlemiş olduğumuz döngülere geleceğiz. Bir for döngüsü oluşturuyorum ben buraya. Burada otomatik neden oluşturmadı bunu? Allah Allah. For. Hı, alttakine gelmem gerekiyormuş Visual Studio Code'da. Yeni geçtik ya tabii, <laughs> bu tür acemilikler oluyor. Şimdi bir integer e, i oluştursun, sıfır oluştursun. Integer i e, beşten küçük olduğu sürece i'ye bir eklesin ve bu sırada bize sınıf listesi i'yi yazdırsın. Şimdi biz ne yapmış olduk? Bir de neden hata verdi burada? Hmm, debug log demedik. Pardon. Pardon, benim hatam. Debug log Sınıf listesi i diyorum ben buraya. Şimdi biz burada ne yapmış olduk? Integer i'yi sıfırdan başlattık. Ee, i beşten küçük olduğu sürece de buradaki kodu yazmasını istedik. Ve her bu iki yumuşak parantezin arasındaki kod çalıştığında da i'ye bir eklemesini istedik. Yani ne olacak burada? Sınıf listesi sıfır yazdıracak. Sonra bir ekleyecek. Sınıf listesi biri yazdıracak. Sınıf listesi iki, üç ve dördü yazdıracak ki dört de zaten Yusuf, yani son elemanımız bizim. Bunu kontrol S ile kaydediyorum. Unity'me dönüyorum. Şimdi gördüğünüz üzere kısa bir şekilde bütün sınıf listesini ekrana yazdırmayı başaracağım. Başlattım oyunumu ve bakınız konsolda beş isimde yazdı. Tek videoda hem dizileri öğrenmiş oldunuz hem de for döngüsünden de ufak bir alıştırma yapmış olduk arkadaşlar. Diziler bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.